Bilecik'te elektrikli sobadan çıkan yangına uykuda yakalanan 88 yaşındaki yaşlı adam komşuların dikkati sayesinde ölümden döndü. Alınan bilgilere göre Bilecik Merkez Cumhuriyet Mahallesi Öncel Sokak üzerinde tek evli müstakil evde ikamet eden Celalettin Demir, havaların soğumasının ardından elektrikli sobayı yaktı. Uyuyakalan yaşlı adam elektrikli sobadan sıçrayan kıvılcımların çıkardığı yangının ortasında kaldı. Komşuları evden çıkan dumanları görerek hemen eve girerken uyuyan yaşlı adamı hemen dışarı çıkardılar. Yangına Bilecik Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri müdahale ederken evde hasar meydana geldi. Komşularının dikkati sayesinde ölümden dönen yaşlı adamın ayaklarında birinci derecede yanık oluşurken olay yerine gelen 112 acil servis ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralanan Celalettin Demir'in geçmiş dönem Kültür ve Turizm Bakanı Nabi Avcı'nın ilkokul öğretmeni ve aynı zamanda okul müdürü olduğu öğrenildi.